Evet çocuklar, matematik ödevimizde sizlerle beraberiz. Şimdi bu haftaki ödevimizde zihinden çıkarma işlemlerini anlatacağım sizlere. Evet, çıkarma işlemlerini zihinden yapıp sonuçları noktalı yere yazacağız çocuklar. Buradaki işlemleri yapacağız. 5'ten 3 çıktı. Burada hemen bunları yazabiliriz isterseniz. 5'ten 3 çıktı buraya. 2, buraya 3, buraya 4. Bu işlemde çocuklar 7 yazacaksınız. Burada 6 yazacaksınız. Bu işlemde sonucu 9 bulacaksınız. Burada 3 bulacaksınız. Burada da 6. Burada da 4. Şimdi çocuklar bu işlemleri yaparken size bir daha önce öğrettiğim şekilde yapacaksınız. Mesela 10'dan büyük olan sayılarda ben işlemi yaparken şurada mesela görüyorsunuz 11 ve 2 var değil mi çocuklar? Şimdi 11 sayısı 10'dan büyük bir sayı ve bunu onluk ve birliklerine ayıracağız. Yani 11 sayısını onluk ve birliklerine ayırırsam ben 10 ve 1 sayıları var burada değil mi? Şurada okla gösterelim mesela bu işlemi yapmak için. Sonra çocuklar küçük sayımızda bu işlemde 7. 7'den 1 alacağız. Mesela 7'yi şuraya yazalım. 7'den 1 alacağız çocuklar. Ve geri kalan 7'yi parçalayacağız. Yani 1 aldığımız zaman geriye 6 kalır. Onu da buraya yazacağız. Daha sonra çıkarma işleminin işaretini yazıyoruz. Şimdi şuraya yazıyoruz. Onu size birazdan izah edeceğim. Şimdi mesela bu şekilde yapılan işlemlerde çocuklar biz ilk önce birden 1'i çıkaracağız. Birden 1 çıktığı zaman 0 kalır. Çünkü bunu biliyoruz. Aynı sayıların farkı 0'dır. Buradaki 10 ile şuradaki 6 sayısını çıkarmış olacağız. Geriye kalan sayılarımız bunlar oluyor çünkü. 10 ile 6 çıktığı zaman işlemin sonucu 4 çıkar. Biz zaten bunu biliyoruz. Şimdi çocuklar bunu bu şekilde yapmaya çalışacaksınız. Şimdi mesela ben bunu size biraz daha böyle farklı anlatmaya çalışayım. Şimdi şurada bir beyaz tahtamız var değil mi çocuklar? Şimdi burada mesela bir işlemim var. Bu işlemde ben diyorum ki 13 ile mesela 6 sayısını çıkaracağım zihinden. Derste öğrendiğimiz gibi çocuklar şu 6 sayısını parçalayacağız. 6 sayısını parçalarken buradaki büyük sayımızda birlik kısmını düşüneceğiz. Yani 13. 13 derken en son söylediğim 3 rakamın birlik kısmını oluşuyor değil mi? Şimdi o yüzden buradaki 3'ün altına ben yani 13'teki 3'ün altına 3 yazıyorum. Oradaki birlik sayıyı yazıyorum. Şimdi bunu bu şekilde yazdım. 6 sayısında parçaladığımda 3 çıkardığım zaman 3 kalıyor.
3 kalıyor değil mi? Heh. Şimdi bu şekilde yaptım ben bu işlemi. Şu çıkarma işleminin işaretini de 3'ün önüne koydum çocuklar. Çünkü işlemi bu şekilde hale getirdik. Şimdi buradaki sayıyı, şu 13 ile 3 olan sayıyı çıkaracağım. Hani hatırlarsınız ya, zihinden toplama yaparken 10'dan 4'ü topladım 14. 10'dan 5'i topladım 15. 10'dan 2'yi topladım 12. Yani 10 varsa o sayılara biz birlik ekleyerek toplamayı çok hızlı bir şekilde cevaplıyorduk. Şimdi çocuklar bunu neden biliyoruz? Çünkü sıfır sayısının toplamada bir etkisi olmadığını biliyoruz değil mi? Sıfır sayısı hangi sayıyla toplarsam toplayayım o sayının kendisidir. Yani 4'ten 0'ı toplasam da 4, 5'ten 0'ı toplasam da 5. 10'daki 0 olduğu için 10'dan 5'i toplasam da bu kez 15 oluyor. Şimdi burada tam tersi bir durum söz konusu. Yani burada biz 10 ile 3'ü toplayıp 13 dedik ya, burada o işlemi geriye alıyoruz. Yani 13'ten 3 çıkarsa geriye ne kalır? Şimdi ne demiştik çocuklar biz? Aynı sayıların farkı sıfırdır. Değil mi? Ben bunu böyle kırmızıyla göstereyim. Yani buradaki 3'ten buradaki 3'ü çıkarırsam onun farkı sıfırdır. Bunu sıfırı buraya yazıyorum. Ve şu bir işlemini de hemen yanına koyuyorum. Yukarıdaki 1'i hemen alta indiriyorum çocuklar. Yanına yazıyorum. Şimdi bu işlem ne oldu? Bu işlem 10 sayısını bize verdi. Burada da çocuklar zaten 3 vardı. Şimdi 10'dan 3'ü çıkartırım ben. Çok rahat çıkartırım değil mi? 10'dan 3 çıktığı zaman 7 kalır. Evet, bu işlemin sonucunu 7 olarak bulurum. Yani ben zihinden çıkarma işlemini size öğretirken genelde bu şekilde öğretmiştim. Siz de işlemleri çözmeye çalışırken çocuklar benim verdiğim bu yöntemi kullanmaya özen gösterin. En son matematik dersinde hatırlarsınız beyaz tahtayı hepinize bir alan ayıracak şekilde 10 eşit parçaya bölmüştüm. Her parçaya 4 tane işlem yazmıştım ve kalemlerinizi açmıştım. Ondan eğitimde herkes o soruları cevaplamaya çalışmıştı. Hemen hemen çoğu arkadaşımız doğru cevapları verdi. Hatta yanlış cevap veren arkadaşım dahi çıkmadı. Yani bu yüzden de bu konuyu ben iyi öğrendiğinizi düşünüyorum. Ve çocuklar kafanıza takılan, aklınızı karıştıran bir şey olduğu zaman derste muhakkak bu ödevi yapsanız dahi bile derste muhakkak soru sormaktan çekinmeyin. Siz sorun, ben cevaplamaktan çekinmeyeceğim. İyice öğrenmeniz benim için gerçekten her şeyden ama her şeyden önemli. Bunu lütfen aklınızda bulundurun. Şimdi devam ediyoruz çocuklar bu işlemi yapmaya. Şimdi burada bu işlemleri yaptıktan sonra burada iki tane çocuklar bize sayı vermişler. Değil mi? Birisi büyük, birisi küçük. Bunlar böyle televizyon ekranından bize bakıyor gibi üsttekiler, alttakiler de kamyonet, oyuncak kamyonet kasalarından bize bakıyor. Şimdi 15'ten 5 çıkarsa çocuklar bunun farkını bulacağız. Bunun farkını nasıl bulacağız? Şu şekilde bulacağız. Şimdi 15 sayısının birler basamağında 5 sayısı var ya, yani 5 rakamı var ya, bunun altına ben 5 yazdım.
Ve buradan aldım. 5'ten 5 alırsam geriye ne kaldı? 0 kaldı çocuklar, değil mi? O 5'i parçaladım. 5 onun altına yazdım. Geriye 0 kaldı. Ve bunu çıkarıyorum. 5'ten 5 çıktı 0. 1 aşağıya. Evet, 10'dan 0 çıkarsa çocuklar yine sonuç 10 olur. Yani bir sayıyı sıfırdan toplamak veya çıkarmak sonucu değiştirmiyor. Çünkü 0 neydi çocuklar? Etkisiz eleman özelliği vardı toplamada ve çıkarmada. Bunu aklımızda bulunduruyoruz. Şimdi buranın cevabını da 13 buluyorsunuz çocuklar. 11 buluyorsunuz buranın cevabını. Buranın cevabını 9 buluyorsunuz. Burasının cevabını 1 buluyorsunuz. Burasını 4 buluyorsunuz. 12'den 8 çıktı 4. Bunları çocuklar çözdükten sonra tekrarlayın. Şimdi mesela 15'ten 5 çıktı 10. Bunu bir kendiniz tekrarlayın. Mesela 17'den 6 çıktı 11. 13'ten 4 çıktı 9. 10'dan 9 çıktı 1. 12'den 8 çıktı 4. 10'dan 5 çıktı 5. Bunları tekrarlarsanız hani bir de birden defa aynı işlemi çözdüğünüzde biraz size hatırlatma sağlar. O zaman daha hızlı çözmeye başlarsınız. Bu tavsiyelerimi zaten derste de size söylüyorum. Bu ödev videosunu izlerken de dinlediğinizde aklınızda bulunmuş olacak. Şimdi devam ediyoruz çocuklar yapmaya. Bakıyorum neler var. Çıkarma işlemlerini zihinden yapıp sonuçlarıyla eşleştireceğiz. Burada altta güneş ve o çok sevimli gökkuşağını görüyorsunuz. Evet, bakalım çözelim. 9'dan 3 çıktı 6. 11'den 6 çıktı 5. 15'ten 6 çıktı 9. 12'den 5 çıktı 7. 16'dan 8 çıktı 8. Bunları altta eşleştiriyoruz çocuklar. Evet, bunun, bu bunun, bu bunun, bu bunun, bu da bunun. Bunu bu şekilde eşleştiriyorsunuz. Evet, matematik ödevimizi bu şekilde yapan arkadaşlarım doğru yapmıştır. Hepinize kocaman sevgilerle görüşmek üzere çocuklar. Hepinize kocaman sevgilerle kendinize çok iyi bakın.